Ne bu koku? Anne katmer mi yaptın yoksa? Dur bir parça alayım Allah aşkına bir parça.
Kumru, dur içeride sizinki. Bir elini yüzünü yıka istersen önce.
E bu kime?
Al şunu.
Senin için yaptım. Sen çok severdin. Elimin ayarı tuttum bilmiyorum ama yirmi yıldır ilk kez.
Al şunu al. Bir daha da bir şey getirme. Yazık günah çöp oluyor. Yapma. Zorlama tamam. Senin evin orası. Burada sana ait bir şey yok.
Doğru. Burada bana ait bir şey yok. Düşmanlarımın yanında yok. Ama burada var. Benim canım burada atıyor.
Orası ölü. Meryem Hanım. Al şunu.
O zaman ben de öleyim. Bana bir kere anne dediğini duyayım. Öleyim. Tam otuz tane masa örtüsü var.
Tamam Meryem abla, ellerine sağlık.
Sağ olasın.
Ha bu arada Meryem abla, ekstra bir iş var. Bir restorana masa örtüsü dikilecek. Direkt mekan sahibi istiyor. Aracı yok, bütün para sende kalacak.
Dikeriz, olur. Ee, sen e, ölçüyü öğren. Kaç tane masa var? Kumaşı onlar mı verecek?
Vallahi abla ayrıntısını bilmiyorum. Eğer istersen haber vereyim, gelip seni alsınlar. Bütün her şeyi kendin konuş, fiyatını kendin ver.
Tamam olur olur. Bu sıralar sıkışığız. Allah razı olsun senden.
Allah senden de razı olsun abla. Görüşürüz.
Kolay gelsin kızım.
Buyurun teyze.
Bir iki dakikalığına gelebilir miyim yavrum? Kuzgun evde yok biliyorum. Ya biz bir otursak. Hem merak ediyorum sen kimsin? Oğlumla nerede tanıştınız? Ha? Kızım iki dakikacık ha? Güzel kızım. Hadi. Sağ ol kızım. Gel otur şöyle. Nereden tanışıyorsunuz Kuzgun'la?
Nevşehir'den.
Nevşehir'den mi? Çok yakın.
Yani çok da yakın değil aslında. Sekiz saat uzak.
Sekiz saat hiç uzak olur mu kızım? Bilseydim.
Siz neden hiç görmeye gelmediniz? Yani tabii o da sizi.
Önce sen anlat kızım. Nasıl tanıştınız? Nasıldı hali vakti?
Hiç mi bilmiyorsunuz? Onlar abimle çocuk hapishanesinde tanışmışlar.
Hapishane mi?
Ben daha doğmamışım o zaman. Akça hapishanedeymiş.
Akça.
Akça'ya alışkınız biz. Yetimhanede vermişler ismi. Bize öyle anlattı.
İyi misiniz?
Değil. Ben artık nasıl iyi olunur bilmiyorum.
Daha fazla anlatmayayım istiyorsanız.
Yok kızım, anlat. Kuzgun'un bunları yaşarken ayakta kaldıysa ben de dinlerken ölmem. Ancak utanırım. Peki buraya gelmeye nasıl karar verdi? Bu ailenin yanına girmeye.
Benimle bunları pek konuşmazlardı. Akçay'la abim. Teyzeciğim artık izin verirsen.
Tabii kızım, tabii. Sağ ol.
İyi misiniz?
İyiyim canım, iyiyim, sağ ol. Kuzgun'un odası burası.
Yaralı halde kaldırılıyor hastaneye. Sonra devlet el koyuyor duruma. Yetimhaneye alıyorlar, kimlik çıkartıyorlar. Adı Akça oluyor. Kuzgun'un çok sabıkası var. Çok. Sokak çocuklarına hiç dayanamaz. Hayvanlara bir de. Elindeki ekmeği bölüşmez, direkt verir. Açlığı bildiğinden, çok çektiğinden herhalde.